Merhaba arkadaşlar, Umikids'e hoş geldiniz. Bugün evde sıkıldığınızda girip bakabileceğiniz, oyunlar oynayabileceğiniz web sitelere bakacağız. Birkaç tane web site göstereceğim.
Neymiş bunlar? Ne bunlar? Sen değişik değişik bir yerlere giriyorsun. İlk ne göstereceksin?
İlk önce Remo BG galiba.
Ha, ne anlatıyor? Ne var orada?
Remo BG. Photoshop.
Ha.
Bedava Photoshop gibi bir şey.
Ha.
Yani şöyle, mesela bir fotoğrafınız var ama arka planı hiç sevmiyorsunuz ama çok güzel çıktınız.
Güzel. Göster bakalım. Ha.
Tıklıyorsunuz, sizi oradan çıkartıyor veya neyse, ön plandaki kişiyi çıkartıyor. Arkayı istediğiniz gibi değiştiriyorsunuz.
Vay. Göstereceğim şimdi.
Bakalım.
Hadi. Şimdi biz buraya boşluğa Cenk abin şey yazacak.
Google'a gidemiyorum. Google'a gidemiyorum.
Değil mi? Dur önce Google yazalım.
Hani şurada Google var. Oraya basarsan olur.
Kilitlendi.
Kilitlendi.
Şimdi ilk sitemiz ne?
Remove BA.
Sen yaz bakalım. Remove.bg.
Şimdi
Upload'a basıp bir resim seçiyorsun, öyle mi?
buradan bir şey seçiyorum. Nereden seçeyim?
Seç. Teyzenin fotoğrafı var mesela.
Ama orada arkası net değil ya. Tamam.
Arkanın net mi olması lazım?
Resmi buldum mesela. Tamam, aç diyoruz.
Resim bulduk. Açtık. Ha.
Yüklüyoruz resmi.
Direkt arkayı yok etti zaten. Evet, şimdi arkası gitti.
Şimdi fotoğrafımız bu. Buradan edit diyoruz.
Ha, edit deyince arkaya bir sürü bir şeyler çıktı.
Şimdi buradan bulanıklaştırabiliyoruz arkayı. Aynı manzara oluyor ama bulanıklaştırabiliyoruz bu şekilde. Orman. Buradan ormana tıklayalım. Orman geldi arkasına.
Ha, arkası orman oldu. <laughs> Güzel oldu.
Mesela buraya tıklayalım. Bak burada olduk.
Oo, plajda. Ne bu?
Dağların orada.
Dağlarda olduk. İstediğiniz gibi arkayı değiştirebiliyorsunuz, fonu.
Mesela şöyle bir yer.
Güzelmiş bu program. Ha, rengarenk bir şey.
Mesela en güzel bir tane seçelim. O üstteki en güzeliydi bence. Bunu seçtik. Download diyoruz.
Bizimkine benziyor ama şu aynalı da güzel.
Bunu seçtim ya. Download image. Kaydetti.
Kaydettik. Oo.
Böyle oldu resmimiz.
Resmimiz.
Çok güzel oldu.
Güzel oldu. Gerçi orijinali de deniz ya, benzedi biraz.
O ama orijinal kumsal bu şeyin üstünde. Şimdi dizi severlere bir uygulama. Bir diziyi hiç durmadan izlerseniz kaç gün, kaç saat ve kaç dakikada bitirebileceğinizi size söylüyor.
Bu sitenin adı ne?
Sitenin adı Time.
Time, tii.m mi yazacaklar?
Time.
Tamam.
Şimdi ikinci uygulama.
Time uygulaması.
Time.
Hı hı. Buraya.
T I I nokta M.
ii.m.
Bak bu ne?
Ben buraya girmiştim zaten, o yüzden çıktı direkt.
Ha.
Şimdi film adı söyle.
Film adı. Allah dur.
Ben yazayım.
Şey yaz, benim aklıma gelmiyor hemen.
Ha. Mesela
Victorious. Orada var. Onu tıkla.
Victoria. Mesela 4 sezonunda yapalım. 4 sezon.
Ha. 4
Gidiyoruz. Arka arkaya durmadan izlersen bunu
3 gün.
3 gün 4 saat 37 dakikada bitirebilirmişim.
Tamam. Okey. Bu da güzel bir uygulamaymış.
Hı hı. Sonra buradan silmek isterseniz bunları atıyorsunuz.
Tamam. Okey.
Bu uygulama nerede bebek doğduğunu yani.
Ha.
Baby Map.
Baby mi? Dünyada bu anda, bu saniyede şey değil mi?
Ben anlatayım dur. Dünya haritası var ve ülkelerde açtığınız andan itibaren kaç bebek doğuyorsa onu gösteriyor.
Şu anda ama değil mi? Açtığın anda.
Açtığın andan itibaren. Mesela 30 saniyede 1000 bebek doğuyor. Her ülkede ışıklar yanıp söndükçe o ülkede bebek doğuyor.
Ha. Ona bakalım bakalım. Güzel bir uygulama.
Bakalım. Şimdi buraya Neil Fun Baby Map yazıyoruz.
Evet şimdi.
Ben yazayım o M anı.
Ha ne Neil?
Neil oldu anne. Ne? Ha, burada çıktı. Bu şekilde.
Neil.fun Baby Map. Oo.
Burada diyor ki flashes every time.
Şunu kapalayalım.
<laughs> Burada diyor ki flashes every time a baby is born in that country. Bakın bebekler, o 28 bebek.
Oo, hangi ülkede?
Böyle bebekler doğuyor. Alta inersek Hindistan doğuyor.
Hindistan'da 20 oldu şu anda.
Oo, her ülkede doğdu şu an yani.
Oo.
O Hindistan'da 25 oldu.
Bak Hindistan 18'de açtığımızda 28 oldu şu anda. China 15.
Ben bunu 4000'e kadar yapmıştım, izlemiştim.
Oo, dur bir dakika. Türkiye var mı?
Türkiye. Türkiye 1, Türkiye'de de bir doğmuş.
Bir tane doğmuş da. Hindistan nedir ya?
Hep açtığımda en önde Hindistan var.
Gerçekten şu an 43 oldu.
Bakın 4000 var, 2000 Hindistan'da doğuyor.
Bir şey diyeceğim. Total şey 167 oldu, 173 oldu.
Ve bunda 52.
Şu anı veriyor.
Hı hı.
Bak şunu seyredelim biraz. Sarılar yandığı anda oralarda bebek doğuyor şu anda.
Heyecanlanıyorum.
Evet. Oo.
<laughs> Alta inelim bakalım. Oo, 63 oldu, 63.
216. Toplam bütün dünyada 230 oldu.
Çin'de 34. Oo. Mesela
Türkiye'ye bak bakayım bir daha doğdu mu? Bir tane doğmuştu. 2 oldu.
Türkiye'de 2 oldu.
3, 2, 3 oldu.
Türkiye'de 3, Türkiye'de 3. İngiltere'ye bakalım. Ha, United İngiltere'de de 2.
2. Hindistan'da bu ne ya, saniyede 5-10 bebek falan doğuyor.
<laughs> Hindistan'da 8.
90 oldu, 90.
O çok güzel.
Toplam 344 oldu açtığımızdan beri.
Her yandığında bir bebek doğuyor.
<laughs> Süpermiş bu.
O zaman öbür uygulamaya geçelim.
Tamam.
Şimdi de futureme.org. Bu uygulama çok garip ve çok değişik bir uygulama.
Bu ne? Ne anlatacak?
Gelecekteki size mesaj gönderebiliyorsunuz.
Kendimize.
Hı hı.
Oo.
Gelecekte mesela 7 sene sonraya ayarladınız. 7 sene sonra size cevabı geliyor.
<laughs> 7 sene sonra ne yapayım ya? Şimdi gelsin 7 sene sonranın cevabı.
Şimdi gelemez ama. <laughs>
7 sene sonra bana cevap gelecekmiş. İyi bakalım.
Evet.
futureme.org.
Dear Future Me.
Ne yazacağız şimdi?
Ne diyebiliriz?
Dear Future Me. Bakalım nedir?
Mesela bir yıl sonraya ayarlayalım mı bunu?
Ha, istediğin şeyi kendin seçiyorsun.
Zaten bir yılda şu an.
Okey. Bir yıl sonra.
Bir yılda. Ne diyelim?
Ne soru mu soracağız?
Bir şey soralım ya da bir şey söyleyelim.
Sor. Ne soralım?
Hayat nasıl orada diyelim.
Buna cevap kim verecek bize bir sene sonra?
Bilmiyorum ama onu hiç bilmiyorum da işte cevap gelecek. Bir dakika.
Şifreli kullansana.
Ne?
Şifre.
Hayat nasıl gidiyor?
Hayat nasıl gidiyor? Bir sene sonra buna cevap mı alacağız? Değişik.
Send to the future.
Future. E-mail adresimizi yazacağız.
Buraya e-mail adresinizi giriyorsunuz.
Bir sene sonra cevap geleceğiz. Sana mı gelsin? Tamam.
Yok.
Senin adresini yazıyorum.
Yok. Hayat.
Tamam. Mail adresini yazdık. Şimdi gönder bakalım. Send.
Buradan send to the future.
Yanıp sönüyor.
Yolladık.
Oo, bir sene sonra cevap gelecek. Bekliyoruz. <laughs> Yeni uygulamaya bakalım.
O zaman öbür uygulamaya geçelim. Şimdiki uygulamamız Windows93.net.
Aa, bu şey mi? Geçmişe gidiyoruz.
Geçmişe getiriyor sizi ve geçmişin ekranına, penceresine götürüyor. Ben bir kere denedim ama hiçbir şey anlamadım.
Ben biraz hatırlıyorum biliyor musun? Böyle o bilgisayar açmasını falan.
Hiçbir şey anlamadım.
Dur bakalım.
O zaman gidelim.
Çok komik ekran. Evet, şimdiki ne giriyoruz?
Windows 93 net.
Ay, Windows yazacağız. Çıktı. Windows93.net yazıyorsunuz.
Burada görünüyor.
İşte evet, eskiden böyle açılıyordu bilgisayarlar, ekranlar.
Doluyor. Açıldı. <laughs> Ben burada mesela en sevdiğim şu Virtual Girl.
Evet. Yalnız bizim dokunmatik ya bilgisayar. Ekran parmak izi dolmuş Mira.
Virtual Girl dediğimde <laughs> yana böyle bir şey çıktı mesela.
O ne? Neden?
Bilmiyorum.
Burada bütün uygulamaları açabiliyor muyuz?
Hı?
Aç bakayım.
Mesela Tamam.
Ay evet, böyle bir palet vardı. Eskiden böyleydi.
Ama ben bunu yapamadım. Sen yapsana. Çok anlamadım. Çiziyor musun?
Kalem çiziyorsun herhalde. Dur, renk bulmamız lazım.
Çizmiyor mu?
Bu boya kasesi galiba.
Bakalım.
Boya seçelim.
Boya kasesi mi?
Boya kovası. Şöyle boya seçiyorsun. Sonra boyuyorsun. <laughs> Sonra kalemdi galiba. Yok, bu silgi olabilir. Şu kalem.
Ben bakayım.
Çiz bakayım. Ay çiz mavi.
Çizemedim.
Bunu değiştireceğiz. Bir dakika, siyah yapalım.
Ha. Arka şey olmaz mı bunun?
Okey. Şimdi çiz bakayım. Yok.
Yine olmadı.
<laughs>
<laughs> Olmuyor. Öbür kaleme gel.
Buna gelelim.
Buna gel.
Buna gelelim.
Renk değişti.
Neydi ya? Dur bilemiyorum. Unutmuşum. Gitmiş, ne bileyim.
Bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Ama çiz.
Neyse bunu anlamadık. Başka bir şeye geçelim şu an.
Kapat bakalım. Ekrandan başka bir şey.
Kapayamadım, kapısana. Hamster'a gideyim.
O ne? O, o ne?
Bilmem.
Seçim yapabilir. Eskiden böyle oyunlar varmış. Nasıl oynandığını bilmiyoruz. <laughs> O da bize gülüyor. Kapat.
Gidin.
Neydi ki şimdi bu acaba? Şu nedir? Yürüyen pony. Pony jockey diye bir şey.
Ha.
O ne ya?
Ha, isim yazıyorsun burada kendine bir de.
Ha, klavye çıktı.
Ha.
Şurada kek gibi bir şey var üstte. O ne? Patatoymuş o.
Çıksana.
Pata.
Çıkamıyorum. Video.
Pa. Ha. Peki bir şey söyleyeceğim. Dur onu bir kapa. Şu nedir? Ha, kayıt. Ses kaydı. Ay, çıkan ekran çok güzel. Ses kayıt yapabiliyoruz falan herhalde.
Ses kaydı yapalım da nasıl yapacağız?
Record.
<laughs> Galiba yazıyorsun.
Hiçbir fikrim yok.
Bir dakika.
Sesimizi yazıyor muyuz?
Sesimizi yazıyorsun.
Şimdi bağırıyoruz. Neyse, bu da Windows 93 böyleymiş.
Tamam, buradan geçelim o zaman.
Değişik.